Her gün en az bir yeni video gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videolarımızı beğenebilirsiniz. Ayrıca yorumlarınızı da bekliyoruz. Ben korkudan terlemeye başlamıştım. İnanın bana hayatımda hiç böyle korktuğumu hatırlamıyorum. Emre'ye seslenmeye başladık. Hiç ses seda yoktu. Ben Rıdvan amca diye bağıracaktım ki yanlış haberdir belki diye korktum. Bağıramadım. Biraz daha ilerledik. Nazan teyze birden çığlık attı. Emre yerde yatıyordu. Ağzından, burnundan kan geliyordu yavaş yavaş. Ambulansı aradık. Geldiler. Emre'yi hastaneye götürdük. Söylediklerine göre Emre sadece şok geçirmiş. 1-2 saate kendine gelir. Ama bugün burada kalsın dediler. 1-2 saat geçti. Emre kendine gelmeye başladı. Nazan teyze de yanındaydı. Emre annesine sarıldı. Nazan teyze ağlıyordu. Geçecek oğlum, hepsi geçecek dedi. Sonra Nazan teyze ile annem Rıdvan amcanın yanına gittiler, İzmit'e. Ben Emre ile hastanede kaldım mecburen. Emre iyi düşün, bu illetten hem sen kurtulursun hem ben kurtulurum. Biz kurtuluruz dedim. Emre biraz durdu, bir şey demedi. Neyse ben gideyim, sana birkaç eşya getireyim evinizden dedim. Eve gittim. Zaten akşamdı, korkuyordum. 3.30 atarak kapıyı açtım. Emre'nin odasına gidip çantaya birkaç eşya koydum. Tam çıkacağım sırada birden kapı gıcırtıları duydum. Kendimi hemen korkuyla dışarı attım. Belki de psikolojik bir şeydi. Ben böyle düşünüyordum en azından. Gittim Emre'nin yanına. Emre'nin beti benzi atmıştı. Ne oldu dedim. Konuştum dedi. Onunla konuştum. Bana kendini gösterecekmiş ama bir şartı var. Ne şartı dedim. Seni istiyor dedi. Eğer onun istediği büyüyü yaparsam sana da bulaşacak. Seni de alabilecek.
Ben yapamam. Kalpten giderim oğlum dedim. İyice korkmaya başlamıştım. Bir an için düşündüm. Acaba bu Emre kafayı mı yiyordu? Ama o kadar olay yaşanmıştı. Öyle kafayı yemiş olamazdı. Düşündüm. Şimdi bunu yapmazsam çocuk iyice kafayı yiyecek. Hem de biz zarar görecektik. Eğer yaparsam belki bir umut kısa süreliğine musallat olacak. Ama sonra ikimiz de kurtulacağız. Cesaretimi topladım. Tamam dedim. Ne istiyorsa yap. Ertesi gün oldu. Akşama doğru hastaneden çıktık, eve geçtik. Bu arada annemleri de aradık. Emre babasının durumunu merak etmişti. Durumu ciddiymiş. Hala bir şey değişmemiş. Saat geçmişti. Gece oldu. Ben diğer odaya geçtim. Emre büyüyü yapmak için kendi odasına geçti. Aradan yarım saat falan geçmişti ki odadan çıktı. Yanıma geldi. Ne oldu dedim. Artık bana görünecekmiş. Seni de yakında ele geçirecekmiş dedi. İçimden küfürler sayıyordum. Ellerim titremeye başladı. Korktum. Ne biçim bir şeydi bu? Yanlış mı yapmıştım yoksa diye düşündüm. Bana bakıp konuşurken birden benim arkama baktı. Geri çekildi yavaş yavaş. Yüzü düşmüştü. Ağzını kıpırdatıyordu ama konuşamıyordu. Sonra yere yığıldı. Ben korkmaya başladım. Bağırdım. Bağırıyordum sadece. Yeter artık lan dedim. Yeter. Kimsin? Çık ortaya. Hadi engel kalmadı bana gelmen için dedim. Emre'nin bu halini gördükçe çocuğa acıyordum. Bir yandan da deli gibi korkuyordum tabii. Bir süre bekledim korkuyla. Ses seda çıkmadı. Zaten sonra pişman oldum. Keşke dedim. Keşke bağırmasaydım. Sonra Emre'yi ayılttım. Ne oldu dedim. Göründü. Hemen gidip kağıda çizeyim. İkincisine tahammül edemem dedi. Emre odaya gitti. Titriyordu. Bacakları tutmuyordu. Bir süre sonra geldi. Sureti çizmişti. İkinci kağıda da çizdi daha sonra. Bu arada ben kendimde bir değişiklik var mı diye bakınıyordum. Bir bok olduğu yoktu. Ertesi gün oldu. Hocaya doğru yol almaya başladık. Baktık, hocanın evinde büyük bir kalabalık vardı. Ne oluyor lan dedim birden. Oradaki birinin yanına gidip bu kalabalığın sebebini sorduk. Hoca vefat etti. Başımız sağ olsun dedi.
İşte şimdi yandık dedim. İçeri girdik. Hocanın oğlunun yanına gidip başsağlığı diledik. Bizim durumu zaten biliyordu. Sonraki olayları anlattık. Bize bir hocanın ismini ve adresini kağıda yazıp verdi. Oradan çıktık, ilerliyorduk. Emre o adresin yazıldığı kağıdı yırttı attı birden. Ne oluyor oğlum dedim, manyak mısın? Niye attın kağıdı? Hocaya falan gitmeyeceğim. Kendim halledeceğim her şeyi dedi. Tamam, bunu bugün halledelim o zaman dedim. Ne biliyorsun? Biliyorum işte dedi. Ben halledeceğim, bana güven. Mecburen kabullendim. Ertesi gün İzmit'e gidecektik. Eve gittik. Bizim şu kitabı kurcalamaya başladık. Hocanın dediği şeyi arıyorduk. En sonunda bulduk da. Kitapta bu büyünün gece 12'ye geçince seher vaktine kadar yapılabileceği söyleniyordu. Her neyse, zaman geçti ve gece oldu. Abdest falan aldık. Oturduk yerimize. Oradaki duaları yavaş yavaş okumaya başladık. Sonra talimatları da yapmaya başladık. Üç harflinin çizili olduğu kağıtlara bir şeyler yazdık. Vefk oluyor, bilen bilir. En son kağıdı yakmaya kaldı iş. Sonra dış kapı birden gürültüyle çalmaya başladı. Birisi adeta kapıyı yumrukluyordu. Zaten korkuyorduk, iyice gerilmiştik. Korkuyla gidip kapıyı açtık. Karşımızda Yakup duruyordu. Üstünde yattığı kıyafet vardı. Karşılıklı bakışıyorduk birbirimize. Zaten korkmuştuk. Yakup'un gözleri birdenbire değişti. Burnu kanamaya başladı. Aşağıya doğru akıyordu. Biz anladık. Git dedim Emre'ye. Kağıdı yak. Emre koştu gitti. Yakmaya başladı. Yakup ya da üç harfli cebinden jilet çıkardı. Bileklerine vurmaya başladı. İşte orada ağlamaya başladım. Emre'ye bağırdım. Çabuk ol dedim. Emre sonunda kağıdı yakmıştı. Yakup yere yığıldı. Ambulans geldi. Yakup'un çok fazla kanaması vardı. Bezle kanamayı kapatmaya çalışmıştık ama pek başarılı olamamıştık. Hastaneye gittik. Aileler arandı. Artık doktorları intihara kalkıştı dedik mecburen.
Yakup için kan gerekiyordu. Zor da olsa onu da bulduk. Şimdilik her şey yolundaydı. En azından ne kadar yolunda gidebilecekse o kadar. Annemleri aradık. Rıdvan amcanın durumu da iyiye gitmeye başlamıştı. Şükürler olsun dedik içimizden. Bitti. Bu kadar. Aradan 15 gün falan geçti. Her şey gayet normal gidiyordu. Ta ki o geceye kadar. Gece oturuyordum. Evdeydim. İnternette falan takılıyordum. Yine pencere gıcırtısı duymaya başladım. Ardından banyodan çok kötü bir gürültü geldi. Hemen kalktım. Annem de uyandı. Gittik banyoya. Duvardan 2 tane fayans yere inmiş, kırılmıştı. Hayırdır dedik. Rutubetten oldu galiba diye düşündüm. Neyse, daha sonrasında yattık. Sabah oldu. Emre ile tekrar dershaneye gidecektik. Ona bu olanları anlatsam mı, anlatmasam mı diye düşündüm. Emre de gelmişti sonunda. Morali bozuk gibiydi. Ne oldu dedim. Bir şey yok dedi. Peki sana bir şey oldu mu diye sordu. Ben de dün gece sesler duydum dedim. O da anlatmaya başladı. Kaç gündür bir kadın gülme sesi duyuyordum. Ama sana anlatmadım korkma diye dedi. Böyle geceleri yatarken sanki yüzüme birisi eğiliyormuş gibi hissediyorum. Gözümü açtığımda ise hiçbir şey göremiyorum dedi. Sonra birden tekrar gülme sesi geliyor. Ama korkutucu olmuyor bazen. Sanki mutluymuş gibi. En son bu sabah işte anormal bir şey oldu. Emre cebinden bir kağıt çıkardı. İçinde hiç görmediğim dilde bir şeyler yazıyordu. Bunu sabah uyandığımda yastığımın altında buldum dedi. Daha önce hiç görmediğim bir yazı. Kim koydu bilmiyorum. Ne yapalım diye düşündük. Sonra bizim vefat eden hocanın oğluna gitmeye karar verdik. Ondan söylediği hocanın adresini tekrar alacaktık. Kısa keseyim, gittik aldık. Hocanın yeri de böyle tenha, ıssız bir yerdi. Bulduk sonunda. İçeriye, evine girdik. Hocaya başımızdan geçenleri anlattık. Hoca çanak içinde su, kağıt, mürekkep ve kalem getirdi. Önce bir şeyler yazdı kağıda. Bu arada dualar ediyordu. Sonra o yazdığı kağıdı suyun içine attı. Mürekkepler suyun içinde çözünmeye başladı. Hoca dimdik suya bakıyordu. Aradan 5 dakika geçti. Hoca, sen birinin intikamını almışsın dedi. Sonra hocaya bu sabahki kağıdı verdi Emre.
Hoca kağıda bakıyordu. Sonra kağıdı yaktı. Şimdi daha iyi anlaşılıyor dedi. Oğlum, sen o gece dişi olan üç harflilerden birinin yakınını öldüreni öldürmüşsün. Burada da o dişi üç harfli sana bir mesaj yollamış. Bu sana tutulmuş evladım. Onun intikamını almışsın dedi. Kağıtta ne yazıyor diye sorduk. Sen bana aitsin yazıyormuş. Emre çok korkuyordu. Elleri titriyordu yine. Her neyse işte, hocadan bir şey diyemeden çıktık kısaca. Oğlum, benimle ne alakası var? Üç harfli sana aşık olmuş. Ben neden tuhaf sesler duyuyorum? Hem ben niye korkayım dedim. Kendimi rahatlatmaya çalışıyordum. Meğerse benim olayım farklıymış. Bunu da anlatacağım. Aynı zamanda ben bir şeyler fark etmiştim. Sadece korkutucu şeyler duyuyordum. Ama gözümle hiçbir şey görmedim ya da bana doğrudan bir zarar gelmedi. Çıktık. Emre'nin sevgilisi aradı. Onun yanına gidiyorduk. Kız buluşalım, anlatacaklarım var demiş. Emre sesinin titrediğini, kızın korktuğunu söyledi. Neyse gittik bir mekana, oturduk. 10 dakika sonra Sibel geldi. Ne oldu dedi Emre. Sibel anlatmaya başladı. Dün gece yatacaktım. Garip bir şeyler oldu. Uykuya dalmak üzereydim. Birden bebek sesi duydum. Gözümü açtığımda merakla dışarıya baktım. Bizim evin ilerisinde ağaçlık bir yer var. Orada kapkaranlık bir şey hızlıca hareket edip kayboldu. Korkumla beraber tekrar yatağa girdim dedi. Haliyle biz de korkmuştuk. Hayal görmüşsündür dedik, geçiştirdik öyle. Keşke geçiştirmeseydik. Aradan 2 gün geçti. Bir sabah bizim kapı çaldı. Gelen Emre'ydi. Çok telaşlı, üzgün ve korkmuş görünüyordu. Ne oldu lan dedim ben de korkuyla. Sibel intihar etmiş dedi. İçimden yeniden başlıyoruz diyerek küfür etmeye başladım. Hemen evden çıktık. Ailesinin yanına gittik. Perişan haldeydiler. Ne oldu, nasıl oldu diye sorduk oradaki birine. Kız gece yarısı anne babası uyurken çatıya çıkmış. Oradan kendini atmış. Emre ağlamaya başladı. Yere kapandı. Başını yumrukluyordu. Ben Emre'yi sakinleştirmeye çalışıyordum. Annesinin yanına gidemedik. Kadın çok kötüymüş. Kız kardeşi kenarda durmuş öyle bakıyordu. Dona kalmıştı. Hayattan kopmuştu sanki.
Onun yanına gittik. Kız bizi görünce ağlamaya başladı. Bu arada cebinden bir kağıt çıkardı. Kağıt buruşuk buruşuktu. Ablam intihar ettiğinde elinde bu kağıt vardı dedi küçük kız. Aldık kağıdı. İçinde yine o anlamadığımız yazı vardı. Emre çok sinirlenmişti. Gidip bu sefer de duvarları yumruklamaya başladı. Ertesi gün hocanın oğlunun yanına gidip yazıda ne yazdığını sorduk. Sen bana aitsin yazıyor dedi yine. O gün Sibel'in cenazesi kalktı. Emre hiç iyi görünmüyordu. Aradan neredeyse bir hafta geçmişti. Arada İzmit'e de gidip gelmiştik. Rıdvan amca hastaneden taburcu olmuştu. Hepsi eve geldi. Emre son zamanlarda konuşmamaya başlamıştı bizimle. İçine kapanıktı artık. Sürekli Sibel'i düşünüyordu. Ben yanına gittim. Biraz dertleşmekti amacım. Emre anlat, konuş artık bizimle dedim. Konuşacak bir şey yok artık dedi. Yüzünü bana çevirdi. Artık onun kölesi oldum. Bana tutulan üç harfli benimle konuşmaya başladı. Kimseyle konuşmamı istemiyor. Beni her şeyden uzak tutmak istiyor. Sadece kendisini istiyor dedi. Önceki yaptığımız büyüyü ona da yapalım. Onun yüzünü görürsen ondan da kurtulabiliriz dedim. Hayır, bunu söyledim ama hiçbir zaman bana kendisini göstermeyeceğini söyledi. Senden de uzak durmamı istiyor dedi. Emre'nin durumu beni çok üzmüştü. Gerçekten elimizden hiçbir şey gelmiyordu. O günden sonra eve gittim. Akşam oldu. Bu durum için neler yapabiliriz diye düşünüyordum. İnternetten falan da araştırma yaptım. Ama hiçbir şey yoktu. Gece olmuştu. Yatayım dedim. Yattım. Uykuya dalacağım sırada karabasan geldi. Bilirsiniz belki. Karabasan geldiğinde sesinizi çıkartamazsınız. Bağırmaya çalışıyordum ama sesim çıkmıyordu. Hiçbir yerimi hareket ettiremiyordum. En sonunda aklımdan geçirerek dua okumaya çalıştım. Felak, Nas gibi duaları okudum. Karabasan gitti. Kalktım hemen. Işığı yakmaya gittim. Işık yanmamıştı.
Zaten kedi sesi geliyordu dışarıdan. Böyle ağlama sesine de benziyordu aslında. Çok fena korkmaya başladım yine. Dua ediyordum içimden. Kapıyı açtım. Hemen çıktım dışarıya. Tam gidip koridorun ışığını açacaktım ki arkamda bir hareketlenme hissettim. Besmele çekip arkamı döndüm. Bir gölge gibi karanlık bir şey hızlıca hareket ederek geçti. Sonra ışığı yakıp annemi uyandırdım. Sabaha kadar uyuyamamıştım bu şekilde. Bu böyle devam etmez dedim. Sürekli korkuyordum. Korkutuluyordum. Sonunda tekrar hocaya gitmeye karar verdim. Sabah oldu. Emre'lere gittim. Birlikte gideriz diye kapıyı çaldım. Kapıyı Nazan teyze açtı. Emre nasıl, ne yapıyor dedim. Emre kendini odaya kilitledi, açmıyor kapıyı. Her kapıyı çaldığımda buradan git diye bağırıyor bana dedi. Ben içeriye girdim, kapıyı çaldım. Hiç ses yoktu. Emre kapıyı aç, benim dedim. Git buradan, seni istemiyorum dedi. Sesi tuhaf çıkıyordu. Çok zorlamadım. Kendim gittim hocaya. Hocanın evine vardım. Girdim içeriye. Olanlardan bahsettim. Oğlum, sana kimin, neyin geldiğini şu anda değil, sonra öğrenebiliriz. Ama şunu söyleyeyim. Bu her neyse seni sadece korkutmaya gücü yetiyor. Seni koruyan bir şey var dedi. Ben de ne olabilir beni koruyan diye düşündüm. Abdestli de gezmiyordum. Hoca muska takıyor musun dedi. Ben de babamın küçükken taktığı cevşen gibi midir, muska mıdır nedir, onu boynumdan çıkartıp hocaya gösterdim. Bunu takıyorum sadece dedim. Hoca içini açtı. Seni koruyan bu evladım. Şu dua ve şu vefk dedi göstererek. Bu sana kalkan olmuş. Bunu kim verdiyse sana bu ilimlere yatkınmış dedi. Sen şimdilik sabret bunlara. Sana neyin, kimin bulaştığını da çözümünü de bulacağız inşallah dedi. 3 gün sonra yine gel diye de ekledi. Çıktım oradan. Yakuplara uğrayayım dedim. Durumu nasıl diye de merak etmiştim. Ona bakacaktım. Gittim evlerine. İçeriye girdim. Yakup eli sarılı yatıyordu yatakta. İyi misin biraz daha dedim. İyi değilim dedi. Dün gece Dün gece yatarken ışıklar kapalıydı. Tam uykuya dalacaktım. Pencerenin önünden hızlıca karartılar geçmeye başladı. Perde olmasına rağmen geçtiklerini görüyordum. En sonunda dayanamayıp korkarak da olsa perdeyi açtım. Birden geri fırladım korkudan. Karşımda kapkara uzun bir şey duruyordu. Kıpkırmızı gözleri vardı. Elinde levha gibi bir şey de vardı. Üstünde Arapça olarak intikam yazıyordu. Dua etmeye başladım. Korkudan ter boşalıyordum resmen dedi. Bana bulaşan her neyse belli ki Yakup'a da bulaşmıştı.
Korku Ekspresimize katılıp bizleri desteklemek istiyorsanız videolarımızı beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Hepinize sevgiler.